Kız gözünden Mercedes C serisi inceliyoruz. Yani ben Mercedesçi değilim ama ben Mercedesçiyim galiba, bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kız gözünden Mercedes C serisi inceliyoruz. Yanımda gördüğünüz araba Mercedes C yüz seksen ve A M G paketli bir araba. Zaten ön tarafından falan anlamış olmanız gerekiyor. Tabii ki bu arabanın teaser'da da gördüğünüz gibi farklı farklı yerlerinde oynanmışlıklar var. Bunların hepsine değineceğim anlatırken ilk baş Mercedes'in C serisi hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Mercedes'in C serisi D segmentinde orta sınıfta bir premium bir araba yanında gördüğünüz araba iki bin on yedi ve iki bin on dokuz arasında üretildi. iki bin on dokuz arasında da bu yanımda gördüğünüz modelin makyajlı versiyonu çıktı. Ama yanımda gördüğünüz araba iki bin on yedi model bir araba. Hatta tam zamanda söylemek gerekirse iki bin on yedinin son çeyreğinde üretilmeye başlanan bir araba. Çünkü bu arabanın şanzımanı dokuz ileri şanzıman, iki bin on yedinin son çeyreğinden önce yedi ileri şanzımanla birlikte geliyordu. İlk videom olan C Coupe videomda da yedi ileri şanzımanlı motorunu incelemiştim. O videoma da köşeden ulaşabilirsiniz. İlk videom birazcık komik ama o videomu da çok seviyorum. Yanımdaki arabanın kasa koduysa W iki yüz beş. W iki yüz altı da iki bin yirmi bir yılında çıkacak. Casus fotoğrafları çıkmış. Hatta neredeyse casus fotoğrafları dışında direkt modeli bile çıkmış, yani internette gördüm. Neredeyse bir E kasacasına bir C kasa yapmışlar. Ama şimdi konumuz C kasa, o yüzden E kasaya falan bulaşmayayım da. Ya gelelim bu arabanın paketine. Yanımda gördüğünüz araba A M G paketli bir araba. Mercedes'in A M G'si bence arabayı, yani bu kadar klasik bir arabayı bu kadar nasıl sportif hale çeviriyorlar, İnanın çok garip geliyor bana ve gerçekten çok hoşuma gidiyor. Paketlerine gelecek olursak bu arabanın zilyon tane paketi var. Hangi birini söylesem bilemiyorum ama genelde paketlerinde şöyle şeyleri değişiyor. İç tasarım birazcık değişiyor. Bu panjuru birazcık değişiyor. Bu panjuru farklı. Ona birazdan değineceğim. Ama böyle E kasaymışçasına bir panjur geliyor bazılarında. Bazısında diamond ızgarası geliyor. Yani normalde A M G pakette diamond ızgara geliyor ama bu değişmiş bir ızgara dediğim gibi. Paketleri de böyle. Gelelim bu arabanın motor özelliklerine. Ama motor özelliklerine geçmeden önce kanalı beğenmeyi, beğenip paylaşmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere kar, kış, çamur demeden video çekmeye çalışıyoruz. Hatta arabayı buraya bile zor çıkardık ama yine de size içerik üretmeye çalışıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. İlk konuşma bu kadar kısa olmaması lazım. Çok hızlı olduk. Normalde daha mı hızlı konuştum acaba?
Gelelim yanındaki güzel arabanın teknik özelliklerine. Yanımda gördüğünüz motor bir altı. Allah'ım yarabbim, çok korkuyorum ben böyle. Bir şey olur mu motora bu kadar şey gelmesinden? Yanımda gördüğünüz motor bir altı turbo beslemeli, dört silindirli, benzinli, bin beş yüz doksan beş C C'lik yüz elli altı beygir güç üreten bir motora sahip. Aynı zamanda iki yüz elli Newton metrede tork üretiyor. Bu motor şanzıman olarak farklı diğer modellerinden öne çıkan özelliklerinden biri dokuz ileri G-Tronic şanzımanı bulunması. Bu şanzıman gerçekten çok başarılı olduğunu söylüyor araba yorumcuları. Genel olarak sizi hiç üzmeyen, arıza çıkarmayan bir şanzımanmış duyduğum kadarıyla. Gelelim bu arabanın sıfır yüz değerine. Bu arabanın sıfır yüz değeri sekiz virgül üç saniye. Çok uzun bir değer değil, çok kısa bir değer de değil. Ortalama bu araba için yeterli, bir altı motor için yeterli bir değer. Gelelim bu arabanın yakıt tüketimine. Bu arabanın yakıt tüketimi şehir içi yedi buçuk, şehir dışında dört nokta dokuz diyor. Ama tabii yine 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 bunlar fabrika verileri, çok da şey etmemek gerek. Ama böyle arabanın sahibine de bu arabanın yakıt tüketimine baktığınız zaman bu arabanın son yüz kilometredeki yakıt tüketimi on bir mi?
on bir.
Oha! Bu kadar beklemiyordum. <laughs> Ama zaten patinaj çektik diye artmış olabilir mi biraz?
Yok yok, normalde de on bir.
Çok.
Basıyorlar basıyorlar.
Son yüz kilometrelik değeri on birmiş. Yani bu tabii kullanışınıza göre değişir ama yakıyor yani bu araba. Yani basarsanız yakar. Öyle diyeyim ben size. Çok da merak ederseniz de motorun kodu M iki yüz yetmiş dört. Geldik arabanın ön tasarımına. Arabanın ön tasarımına baktığınızda Mercedes'in en sevilen tasarımlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Hatta segmentinde satış rekorları kıran bir tasarım. Gerçi Türklerin birazcık sedan araba sevmesine kaynaklı olan bir durum olabilir ama yine tasarımın da tabii buna bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Gelelim bu arabanın ön tasarımına. Bu arabanın ön tasarımına baktığınızda tabii ki dikkatinizi çekecek ilk şeylerden biri G T R panjuru. Zaten C kasa aldıktan sonra G T R panjuru yaptırmak farz oluyor. Ama gerçekten arabayı güzel duruyor. Yani bence şık duruyor. Alt tarafına doğru indiğimizde burada bir ön koruması piyano bilek bir parça ve gayet havalı duruyor. Arabayı agresif gösteriyor. Özellikle böyle kenarlarına farklı çıkışta olması arabayı güzel gösteren detaylarından ve tabii ki burada kocaman A M G model olmasından kaynaklı olarak hava girişleri bulunuyor. Arabayı kaslı gösteren detaylarından biri. Kaslı demişken burada kaputta falan çok güzel çizgileri var. Özellikle Mercedes amblemini takip edip en cama kadar uzanan buradaki çizgisi arabayı kaslı gösteren... Düşmesem bari. Bu farlara geldiğimiz zaman da L E D farları bulunuyor. Bu L E D çizgisi kaş gibi üst tarafından geçiyor ve arabayı güzel gösteriyor. Özellikle daha demin çektiğimiz görüntülerde falan çok yakışıklı duruyor. Arabanın arkasına dümdüz baktığınız zaman tabii ki dikkatinizi çeken şeylerden biri buradaki on sekiz inçlik A M G jantları. Bu arabanın jantları on sekiz inç, evet. Hem zaten bu araba sportif bir araba olduğu için de sarsıntıyı size bayağı hissettiriyor ama tabii gülü seven dikenine katlanır diyebiliriz bu konuda. Bu beş kollu yıldız jant olarak geçiyor. Burada özellikle A M G yazısı arabaya çok güzel yakışıyor. Böyle küçük küçük Detayları ben çok seviyorum biliyorsunuz ki. Ne bileyim farlardaki Mercedes yazısı, buradaki A M G yazısı, kapı eşiğindeki, yani bunlar çok küçük detay sayılmaz da kapı eşiğindeki Mercedes-Benz yazısı falan çok hoşuma gidiyor. Yine bu arabada güzel olduğunu düşündüğüm detaylardan biri. Arabaya dümdüz baktığınız zaman dikkatinizi çeken şeylerden biri tabii ki ve tabii ki bu arabanın rengi. Bu arabanın rengi metalik sümbül kırmızısı diye geçiyor ve bunu elde etmek istiyorsanız da şu anki makyajlı modeliyle birlikte olan arabayı satın aldığınız zaman buna tamı tamına yirmi bir bin yedi yüz doksan iki T L para ödemeniz gerekiyor. yirmi bir bin lira bir arabaya öder misiniz bilemeyeceğim ama D segmenti premium sınıf bir araç alıyorsunuz. Bunları pek de düşünmemeniz gerekiyor sanki. altı liraya da motor alırsın o zaman araba kokusuna. Sonra bir şey söyleyeceğim. Bu çıtalar normalde krom olmuyor mu? Kaplama değil mi? Filmli. Bunlar kaç film? Bunlar nasıl dolaşıyorsunuz siz? Ceza yemiyorsunuz mu? Birden ceza yemiyorsunuz mu? Bu arabanın çizgisine dümdüz baktığınız zaman dediğim gibi bu araba küçük küçük oynatılmış. Yani arabasının sahibi arabasına değer veren bir kişi olduğu için. Yani ben olsam ben de yaparım bunları. Gerçek bu krom çıtaları falan arabayla uyumlu olsun diye siyah kaplatmışlar. Gayet güzel duruyor. Alt taraftaki marşpiyerleri falan da krom olan yerleri siyah kaplatmışlar. Arabayı güzel ve şık gösteriyor. Yani fotoğrafları çok güzel duruyor yani. Daha sonra burası hakkında söyleyebileceğimiz diğer şeylerden biri ayna elektrikli. Zaten ayna elektrikli olsun bu segmentte bir zahmet. Anahtarı basılı tuttuğumda kapanıyor. Şu Mercedes'in korna sesine hastayım. Çok hoşuma gidiyor. Tasarımı böyleydi. Şimdi gelin arka tasarımı inceleyelim. Geldik arabanın arka tarafına. Arabanın arka tarafına baktığınızda dikkatinizi ilk çeken şey arabanın üstünde olan güzel küçük parçalar. İlk başta mesela spoiler'a değinelim. Burada yarasa spoilerınız var. Arabayı çok agresif gösteriyor şahsen. Ben spoilerlı arabaları çok beğeniyorum. Böyle küçük tatlış duruyorlar. Alt tarafa doğru indiğimizde buradaki parçalar falan da hep yana bilek. Özellikle A M G yazınız da siyah. O da güzel duruyor. Alt tarafa doğru indiğimizde de bu arabada C altmış üç Edition difüzörler var. Arabayı sportif gösteriyor. Yani bayağı sportif gösteriyor. İnanılmaz derecede abartayım yani. Difüzörün yan taraflarında da dört tane egzoz çıkışınız bulunuyor ama sadece bir tanesi aktif. Sonuç olarak bunlar sadece makyajlar, öyle motoru etki eden olaylar değiller. Stoplara gelelim. Burada oval stoplarınız bulunuyor, L E D.
Bir şey sor.
Heh.
Oval peki.
Oval işte abi. Kare mi bu?
Yine oval bu. Oval bu var.
Bagaja değinelim. Bagaj tamı tamına dört yüz seksen litre. dört yüz seksen litre böyle şey oluyor yani. dört yüz seksen litre vay öyle değildir. Ama bu sedan bagajı yani içeriye doğru bayağı gidiyor. O yüzden dört yüz seksen litre gayet normal gibi. Böyle çekip de kapatıyorsunuz. Bunu da tabii ki opsiyon olarak elektrikli yapılıyor. üç bin T L mi? altı bin T L mi? üç bin T L. Kaç T L? Tabii ki bunun da bir opsiyonu var. beş bin T L'lik bir opsiyonu var bagaj kapamasının elektrikli. Ama bu arabada o bulunmuyor. Arka tasarım böyleydi. Şimdi gelin iç tasarımına bakalım. O kadar large konuştum ki olmadı sanki bu. Neyse olduğu kadar olmadığı kadar.
Nasıl? Ses çok iyi değil mi? Geldik arabanın arka koltuklarına. Arabanın arka koltukları deri. Bayağı da kaliteli. Şu gözlüklerimi de çıkartayım. Arabanın içi simsiyah ama kaliteli bir siyahlık, sizi hiç rahatsız etmiyor. Ben birazcık da herhalde marka düşkünü mü olduğumu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama gerçekten çok güzeller. Özellikle böyle oturduğunuz zaman bile, arka koltukta olsanız bile size o luxury olan kısmı hissediyorsunuz. Burada mesela ahşap buraları falan, hatta bunların da isimleri var. Ön tarafta söylerim. Burada bir hoparlör çıkışınız var. Bu kol tutamaçlarınız falan hep deri. Yan tarafıma doğru geldiğim zaman burada bir kol dayama yok. Yani bu birazcık garip ama kol dayama Mercedes'te opsiyon zaten. Daha sonra ön tarafa doğru baktığınızda iki tane iklimlendirme var ama onlar da ön taraftan ayarlanıyor. Arka taraftan ayarlanmıyor. Şimdi şöyle, bu araba siyah dedik. Siyah araba ne, nasıl arabadır? Basık arabadır, dar arabadır. Ama bu arabada panoramik cam tavan var. Panoramik cam tavan olduğu için bayağı rahat hissediyorsunuz. Özellikle şu an açık. Neredeyse kabriyomsu, hani benim şu tabirimle kabriyomsu bir araba neredeyse bence. Böyle şaft tüneli, kocaman bir şaft tüneli var. Bayağı kocaman. Üçüncü kişi burada bence zor oturur gibi bir şaft tüneli var. Küçük eşya gözlerine de değineyim. Küçük eşya gözü sadece burada su koyma alanınız var. Buradaki su koyma alanı en fazla bir litre su falan alır. Bu halı da kaplı değiller zaten. Sadece sağ tarafı biraz öyle ses çıkartır gibi geldi bana. Kayıt almıyor musun? Niye öyle baktın? Çok korktum bir an. Başka küçük eşya gözü bu arka taraflarda falan yok. Garip, niye yok bilmedim. Filesi yok arka tarafta. Gelin şimdi ön koltuğa geçelim. Geldik arabanın iç tasarımına. Arabanın iç tasarımı gerçekten bence çok güzel. Yani ben Mercedesçi değilim ama ben Mercedesçiyim galiba, bilmiyorum. Ben Mercedes'in bu tasarımını ne yalan söyleyeyim, öbür bu şuralara ekran olan tasarımlarından bir tık daha beğeniyorum. Tamam, gerçekten öbürkü ekran olan kısmı da çok güzel ama bunun da böyle bir ayrı bir havası var, şaşası var demek istediğim. Daha sonra arabayı şöyle incelediğimizde neler var onları söyleyelim. Burada buralar falan tamamen ahşap. Burası da ahşap. Bu ahşapın ismi de antresit dış budak ağacı diye geçiyormuş Mercedes'te. Spor bir arabaya böyle ahşabın bile yakışıyor olması tek Mercedes'e has bir şey herhalde. Burada koltuk ısıtması var. Arabayı birazcık daha donanım olarak yükselttiğiniz zaman buraya hafızalı koltuk sistemi de geliyor ama burada yok. Hatta koltukla alakalı da şunu da söyleyebilirim. Mesela bu arabada koltuğu ileri geri alırken alt tarafta böyle şey var bildiğiniz, çekip alıyorsunuz. O birazcık garip bir olay yani. İnsan bunda da elektrikli koltuk bekliyor. Yani insanlar çok şey bekliyor gerçi. Şimdi her şeyi de bekliyor bekliyor deyip durmayayım da. Yan tarafa doğru geldiğinizde burada bir hoparlörünüz var. Bir tane iklimlendirmeniz var ve burada A M G bir direksiyonunuz var. Gerçekten çok güzel duruyor. Böyle özellikle elinize tam oturuyor. Aynı zamanda sahibinin taktırdığı böyle kırmızı pedal shiftleriniz var. Burada F bir kulakçıklarınız var. Çok güzel duruyor. Yani normal A M G olarak var da bu kırmızı detayları taktırmış olarak söylüyorum. Burada incelediğimiz zaman tuşlarınız var. O tuşlarınızdan multimedya sisteminizi, kullanışınızı, zaten zurtunuzu kontrol edersiniz. Alt tarafa doğru geldiğinizde burada bir A M G yazısı var. Gerçekten mükemmel duruyor. Ben çok seviyorum böyle küçük detaylarını.
Ön tarafa doğru baktığınızda da iki tane kadran görüyorsunuz. Orta tarafta da elektronik bir bölüm bulunuyor. Oradan işte hızınızı falan kontrol ediyorsunuz. Arabanın modlarını falan filan kontrol edebiliyorsunuz. Daha sonra yan tarafa doğru geldiğinizde burada medya sisteminizin ekranı bulunuyor. Çok büyük bir ekran değil ama gayet yeterli. Burada üç tane iklimlendirmesi bulunuyor. Çift çıkışlı bir iklimlendirmeniz bulunuyor. Burada sağ ya da solda farklı yönlendirebiliyorsunuz. Bu aşağı doğru indiğimizde burada klima menfezlerini kontrol etmesi gerçekten çok güzel. Sanki bir şey gibi, uçak gibi böyle pıt pıt bunları indiriyorsunuz. Yani indirmiyorsunuz da basıyorsunuz. Yani anlatmak istediğimi anladınız bence. Alt tarafa geldiğinizde burada bir sihirli girişiniz var ve sadece A M G'lerde bulunan
Niye gülüyorsun, gülme bir dakika.
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Dudağım uyuştu çünkü. Sadece A M G'lerde bulunan burada saatiniz görünüyor. Gerçekten çok şık duruyor. Sadece A M G'lerde olması birazcık garip bir olay şahsen ama sanki daha klasik bir şey başka modellerinde olması gerekiyormuş gibi. Aşağı doğru geldiğimizde burada biliyorsunuz ki Mercedes'in vitesi burada olduğu için burası boş. Şöyle açıyorsunuz. Burada bir küçük eşya gözü var. Burada çok garip bir opsiyon gördüm dün araştırırken arabayı. Mesela buraya bakıyorsunuz, bardağınızı koymaya alan yok. Allah Allah diyorsunuz ama bu bir opsiyon arkadaşlar. Hı.
Bardak koyulur oraya.
Abi koyamazsın, dökülür. Dümdüz boşluk yani.
Sinirlenme.
<laughs> Bak çocuk seni de. Fiyatı da iki bin dört yüz seksen beş lira gibi bir opsiyonu var. Böyle garip garip opsiyonları var. Bir tane daha opsiyonu var. Onu da söyleyeceğim ilerleyen zamanlarda. Arka tarafa geçmeden önce de anahtarı göstereyim. Arkadan anahtarı gösterdik. Unuttum göstermeyi. Klasik bir Mercedes anahtarı, böyle U S B'ye benzeyen. Normalde böyle takabiliyorsunuz. Aynı zamanda start stop tuşunda kırmızı yaptırmış arabanın sahibi. O da gayet güzel duruyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde bir multimedya sistemini yöneten bir iDrive sistemine benzeyen bir sistem var zaten. Burada böyle çevirerek istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Burada volümü ayarlayabiliyorsunuz. Multimedya sistemini şu tuştan açıp kapatabiliyorsunuz ama şu an araba kapalı diye açılmadı.
Volüm ne? İngiliz prensesi mi?
Evet. Burada da arabanın sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu arabada Sport Plus, Sport, Eco, Comfort, bir de Individual diye kendinizin ayarlayabildiğiniz bir araba sürüş modu var. O da böyle. Buraya geldiğinizde burada bir kol dayamanız var. Böyle pıçık diye kol dayamasına basıyorsunuz, açılıyor. Gayet yeterli büyüklükte. U S B girişiniz, A U X girişiniz de burada. Yeterli. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Küçük eşya gözlerine değinmişken şuna da değinelim. Burada torpidomuz falan gayet büyük. Hatta çekmece gibi bir torpidomuz var ve şunu da söyleyeyim. Torpidoya araba kokusu, Mercedes'in araba kokusunu. Hep arabanız her zamanki Mercedes koksun diye. Onun da opsiyon fiyatı var. O opsiyon fiyatı da tamı tamına altı bin dört yüz dört T L gibi bir fiyatı var. Araba kokusunun garip garip opsiyonlarına bayılıyorum. Mercedes'in tabii kim yaptırıyor o da tartışılır.
S-Class olan zenginler.
Hı. Tamam. Daha sonra yukarıya doğru baktığınızda bu arabanın panoramik cam tavanı var. Dediğim gibi cam tavanı açayım mı?
İçeriye buz düşecek şimdi hadi.
Ay düşmesin kız, üşüyorum zaten. Mert sos tuşu varmış. Diyeyim mi sos tuşu var diye. Üç kasayı anlatırken yukarı gel. Diyorum ki sos tuşu var. <laughs> S O S değil ama sos tuşu.
Burada.
Burada sos tuşu var.
Sos deme ona.
Okey.
Ketçap mayonez olsun mu?
Neden?
<laughs>
Geldik arabanın üst tarafına. Üst tarafından kastım cam tavana. Cam tavan bu arabada opsiyon ama ben neredeyse hiç cam tavansız bir Mercedes görmedim. Yani sunroof bu arabada standart geliyor. Cam tavanı opsiyon olarak alıyorsunuz. Onun da fiyatını söyleyeyim size. otuz üç bin sekiz yüz otuz beş T L'lik bir fiyatı varmış. Oha lan. Oha. E, panoramik cam tavanın ama yani ne diyeyim size yani ne diyeyim. Burada gözlük koymaya bir alanınız var. Burada da hemen tuşa bastığınızda cam tavanınız açılıyor. Çok yavaş değil, çok hızlı değil. Yani hızlı olarak ne bekliyorsunuz cam tavandan bilmiyorum ama yavaş değil o kadar. Yarıya kadar açılıyor, en arkaya kadar açılmıyor. Ama kapatalım çünkü buz düşmesin kafamıza. Arabanın iç tasarımı bana kalsa böyle. Multimedya sisteminden de birazcık bir şeyler göstereyim mesela. Burada mesela dediğim gibi modlar ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman direkt zaten Comfort, Eco, Sport, işte Sport Plus, Individual bunların hepsini seçiyor. Multimedya sistemine geldiğimiz zaman da burada işte navigasyon, radyo cihazlar, telefonunuz, araç seçenekler, hafıza falan filan bunlara gayet gidersiniz. Böyle çevire çevire gidiyorsunuz. Mesela radyoya basayım, böyle radyoya geliyorsunuz falanlar filanlar. Tabii ama şu an böyle şey geliyor, eski geliyor gözümüze çünkü böyle inceledik, burada böyle ekranı olan, burada şeyleri olan, dokunmatik pıt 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 yaptığınız. Bunlar birazcık da size yavaş ilerliyormuş gibi geliyor ama gayet yeterli. Şimdi buldum da bunamayayım. Arabanın iç tasarımı bana kalsa bu kadardı. Gerçekten bence çok göz kamaştırıcı. Gerçi ben bütün böyle premium sınıftaki arabaları göz kamaştırıcı diyorum ama hakikaten öyleler. Şimdi gelin bu arabanın fiyatına ve rakiplerini inceleyelim. Tabii ki bu arabanın böyle olmasının yarım milyonluk bir değeri niye olmasın ki? Gelin hep birlikte arabanın ön tarafına bu fiyatları konuşalım. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hava koşullarını dert etmeden size video çekmeye, üretmeye çalışıyoruz. Umarım size de bu emekleri yansıtabiliyoruzdur. Gelelim bu arabanın rakiplerine ve fiyatlarına. İlk rakiplerine değinelim. Rakipleri Mercedes, e, Mercedes'in rakibi. Rakipleri Audi'de A dört, B M W'de üç serisi. Hangisini alırsın diye iki bin on yedi model şimdi böyle bir düşünüyorum. Ben gidip B M W alırım sanki ama tabii zevkler, renkler tartışılmaz. Ama bu arabanın böyle küçük küçük oynanmışlıklarıyla, ne bileyim çıtalarının kaplı olmasıyla falan araba böyle çok ilgi çekici duruyor. Özellikle Serrally Instagram hesabımda paylaştığım fotoğraflardan takip ederseniz de orada bu arabanın güzel videolarını ve de fotoğraflarını paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz bunlara ulaşabilirsiniz. Rakipleri dedik, siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Altlarda yorumlarda yaptığım anketten oylayabilirsiniz. Şimdi gelelim bu arabanın fiyatına. Tabii ki böyle özellikleri olan bir arabanın Türkiye şartlarında yarım milyondan aşağı olacağını zannetmiyoruz. Ve de zaten öyle de değil. iki bin on yedi model bir araba olduğu için ikinci ellerine bakabiliyoruz ve de beş yüz beş yüz elli bin T L aralarında fiyatları değişiyor arabaların. Ama şimdi gidip başka sitelerden gidip bakınca arabayı yedi yüzünü bile koymuş olan var. Öyle dalga geçmek için koymuş. Sarı site demeyeyim o kadar.
Ama tabii ki bu fiyatlar her gün değişen fiyatlar. Şu an Ocak ayında böyle fiyatlara muhtemelen Şubat ayında altı yüz bin, Mart ayında da yedi yüz bin T L olur. O yüzden pek de fiyatları değinmemize gerek yok gibi geliyor bana. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Mercedes serimize de bir C serisi eklediğimize göre artık bir E serisi falan filan çekmemiz gerekir gibi geliyor bana. Umarım bu arabayı anlatışımdan da keyif almışsınızdır. Kanalı beğenmeyi, beğenip paylaşmayı, Serrally Instagram hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Bu onuncu videomuz oluyor galiba. on videodur buradayız ve de umarım size enerjimi, bu araba sevdamı yansıtabiliyorumdur. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni video ve yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.